Loca, loca, loca.
Oye, chico, échate pa' acá. La rumba va a empezar. Sabroso. Oye, cómo se canta.
Loca, loca, loca.
Oye.
Değerli izleyenler, şu anda Almanya'nın Karlsruhe şehrindeyiz ve bu şehirde bir medya enstitüsünün içerisindeyiz. Çok devasa bir bina, görsel zenginliği çok olan bir bina ve bu bina ile alakalı değil aslında burada oluşumuz. Burada oluşumuz Türkleri de yakından ilgilendiren bir sosyal sorumluluk projesi. Bu projenin ismi Ağaç Yaşken Eğilir. Ee, orta yaşlarda, daha doğrusu yetişme çağındaki çocuklara, gençlere eğitim projesinden alıp başarı basamaklarını birer birer yukarıya doğru çıkartan bir proje. Bu projeyi sahiplerinin ağzından dinlemek için, sorularımızı sorup cevaplarımızı almak için ta kalktık buralara kadar geldik ve bu konuyla alakalı yanımızda proje sorumluları Herr Manfred ve Müjde Hanım beraberimizde bize zaman ayırdılar. Öncelikle merhaba, alo.
Merhaba.
Ee, size de merhaba.
Merhaba.
Ee, sizi tanıyalım.
Du sollst dich vorstellen.
Mein Name ist Michael Mangold. Ich leite am Z K M das, das Institut für Medienbildung und Wirtschaft. Und wir arbeiten hier seit zweitausendeins am, am Themenbereich Medien und Migranten und versuchen, die Bildungssituation der in, in Deutschland lebenden Migranten zu verbessern durch Bildungsprojekte. Das heißt, wir haben das alte Thema, äh, Integration von, äh, vor allem türkischstämmigen Migranten in Deutschland verknüpft mit dem Thema Wirtschaftspolitik und haben dem in Baden-Württemberg situierten, äh, Wirtschaftsministerium deutlich gemacht, äh, dass, äh, große Chancen vorhanden sind, wenn wir in Baden-Württemberg vor allem die türkischen Familien ansprechen über das türkische Fernsehen, um die Bildungschancen, die in Deutschland vorhanden sind, besser zu nutzen. Das heißt, wir haben, äh, uns, äh, den Kopf zerbrochen, äh, zunächst einmal, welche, welche Möglichkeiten überhaupt vorhanden sind, Aufklärung zu betreiben über die, äh, Bildungschancen, über das deutsche Schulsystem vor allem. Äh, und das ist deshalb sehr, sehr wichtig, weil das Schulsystem insgesamt sehr kompliziert ist. Und wir meinen, dass die, dass die meisten türkischen Haushalte gar nicht wissen, äh, welche schulischen Möglichkeiten für ihre Kinder vorhanden sind. Wir haben festgestellt, dass insgesamt, äh, schon verstanden wurde und auch eine hohe Wertschätzung vorhanden ist, äh, bezüglich der, der guten Zeugnisse und der Schulabschlüsse. Dazu kommt, dass, äh, die Berufe, die in Deutschland angeboten werden, das sind circa dreihundertsechzig, äh, kaum bekannt sind. Das heißt, die Jugendlichen haben in der Regel nur durch Fernsehserien, äh, Vorstellungen, welche Berufe überhaupt, äh, äh, zu ergreifen sind. Und das sind äh, drei, vier, fünf Berufe, die, die vor allem über das Fernsehen vorgestellt werden. Und dann natürlich sind die Familien wiederum vertraut mit den Berufen, die sie und ihre Freunde ausüben. Das heißt, es ist insgesamt eine sehr eingeschränkte äh, Sichtweise auf das Thema Berufsbildung. Wir wollten vor allem dazu beitragen, dass viel mehr äh, verstanden wird und viel mehr wahrgenommen wird an beruflicher Ausbildung in Baden-Württemberg. Und ähm, das hat sich vor ein paar Jahren abgezeichnet, dass äh, die, äh, die deutsche, insbesondere die baden-württembergische Wirtschaft jetzt sehr aufgeschlossen ist und sehr interessiert ist ähm, an der, äh, an der Weiterqualifizierung äh, von türkischen Jugendlichen. Das hat man ja vorher vor allem äh, im, im Themenfeld Sozialpolitik behandelt. Jetzt ist das ein ganz zentrales Thema für die Wirtschaftspolitik geworden. Und Sie können sich vorstellen, wenn die in Baden-Württemberg verantwortlichen Stellen für, äh, für das Thema Wirtschaft sich dieser Integrationsthematik annehmen, dann hat man die Möglichkeit, wirklich äh, etwas Größeres zu, eben zu bewegen und auch wirklich Veränderungen herbeizuführen. Ich sehe deshalb große Chancen für die türkische Jugend in Deutschland, weil sie nunmehr äh, als sehr wichtig und als eine große Chance betrachtet wird, äh, um die baden-württembergischen Probleme im Bereich des Arbeitsmarktes, im Bereich der höheren Bildung einigermaßen in den Griff zu bekommen.
Ağaç yaş iken eğilir.
Merhaba, ben Şaziye Şahin, yirmi üç yaşındayım. Mühlaker'de doğdum. Dört kardeşiz. Grundschule'yi Mühlaker'de okudum. Beşinci sınıfta Realschule'ye gittim. Notlarım iyi olduğu için ailemin ve okulun desteğiyle gimnazyuma geçtim. Altıncı sınıftan on üçüncü sınıfa kadar orada okudum. on üçüncü sınıfta Abitur'umu yaptım. Ee, sonra meslek yaptım. Einzelhandelskauffrau mesleğini yaptım. Ee, bu meslek genelde üç sene sürüyor. Ee, Abiturum olduğu için bir buçuk seneye indirdik. Einzelhandelskauffrau mesleğini iyi, başarılı bir şekilde bitirdiğim için Handelsassistent mesleğini yapma imkanım doğdu. Ee, hem Einzelhandelskauffrau hem Handelsassistent mesleğini büyük bir tekstil firmasında yaptım. İki senedir bu tekstil firmasında Filialleitung olarak çalışıyorum. Şube müdürü olabilmek için öncelikle organize edebilmek gerekiyor. Yani işte satış elemanları, müşteriler, patronlar arasında bu üçgen, bu üçgeni iyi organize edebilmek gerekiyor. Satmayı sevmek gerekiyor. Ee, insanlarla ilişkiyi sevmek gerekiyor. İşimden memnunum ama daha da yükselmek istiyorum. Ee, başarılı olmayı seviyorum.
Herkes başarılı olsun istiyorum. Bizim gençlerimiz başarılı olsun istiyorum. Başarılı olabilmek için kendiniz bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yani başarı böyle kendiliğinden gelmiyor insana. Çabalamak gerekiyor, uğraşmak gerekiyor, destek gerekiyor, aile desteği gerekiyor. Aileler çocuklarını desteklemeleri gerekiyor. Yani desteklemezlerse çocuklar kendi halleriyle de yapabilirler. Fakat eğer çok azimli çocukları yoksa o zaman aile desteği önemli. Yani em, çocuklar kendilerini yalnız hissetmemeleri gerekiyor bu yolda. Yani işte zaten imkanlar yok, meslek yapsam da iş bulamam falan gibi şeyleri düşünmemeleri gerekiyor çocuklar. Okul dışında da sosyal aktivitelerde çocukları desteklemek gerekiyor. Ne bileyim işte spor olsun, müzik olsun, herhangi bir satranç kulübü olsun. Bu gibi sosyal aktiviteler çocukların kişiliğini geliştirir. Kendilerini, sevdikleri şeyleri öğrenirler. Yapmak istedikleri şeyler beyinlerinde canlanır. Bu yüzden desteklenmeleri gerekiyor. Başarılı olduğu zaman insan birincisi hep daha fazlasını istiyor. İkincisi ya başarılı olmak güzel bir şey. Kendini iyi hissettirir insana. Yani kendine daha çok güvenirsin. Ee, ben bunu da yapabiliyorum diye. Ama tabii ki bu e, benim benim de eksiklerim vardır kesinlikle ama e, kesinlikle var. Ama e, yapabi- bazı şeyleri yapabildiğini bilmek çok güzel bence. O yüzden başarılı olmayı seviyorum. Yaptığım mesleği e, şimdi sırf bugüne ait bir meslek değil. Zaten e, çok önceleri başlayan bu satış mesleği her zaman e, geçerlidir. Yani her zaman bu branşta iş bulabilir e, gençlerimiz. Gençlerimiz ve aileleri e, gelecekte ne yapacaklarını bilmeleri için ya da öğrenmek için biz Arbeitsamt gibi destekleyici kurumlara yardım alabilirler. Bu kurumlar daima yardımcı olacaktır. İşte Hauptschule yaptım, Realschule yapmak istiyorum ya da Realschule yaptım, devamında ne yapabilirim? Hangi meslekler bana uygun? Bu sorular için cevaplar bu kurumlardadır. Baden-Württemberg'de yani sıfırdan başlayıp en yükseğe çıkma imkanı var insanların. Yani Hauptschule'den başlayıp da gerçekten üniversiteye kadar e, çıkabilirler. E, büyük akademik insanlar olabilirler. Yeter ki istesinler, azimleri olsun, destek görsünler.
Az önce de bahsetmiş olduğumuz gibi Avrupa'daki Türkler için, özellikle Almanya'daki Türkler için çok hoş bir adım atıldı. Çok iyi bir adım atıldı. Gençlerimizin yetiştirilmesi özellikle bu meslek dalı adına, medyacılık adına güzel bir adım atıldı. Ağaç Yaş İken Eğilir projesinin sorumlularından Müjde Hanım yanımızda. Onunla kısa bir söyleşi yapacağız. Bakalım bize neler anlatacak. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ee, Ben Sanat ve Medya Teknoloji Merkezi'nde Medya, Eğitim ve Ekonomi Enstitüsü'nde proje yöneticisi ve tasarımcısı olarak çalışıyorum. Demin de görüştüğümüz gibi Doktor Michael Mangold'la beraber Ağaç Yaş İken Eğilir projemizi tasarladık.
A T V kanalında da, A T V Avrupa'da da yayınlanıyor kısa filmlerimiz. Evet, ben doğma büyüme Almanya'da doğdum büyüdüm, Bamberg şehrinde. Stuttgart'a üniversiteye başladım, bitirdim ve şimdi burada görevliyim.
Peki bu projedeki e, yeriniz, konumunuz nedir?
Bu projedeki konumum, bu projenin bütün içerisini, bütün görünümünü de, vizüel anlayışını da ben tasarlıyorum, ben işliyorum. Röportajları yaptığımız kişileri seçiminden tutun, röportajları yapım e, durumundan bakarsanız hepsini ben üstleniyorum.
Peki ne getirecek bu proje gençlerimize?
Umuyorum çok şey.
Çok şey, çok, çok göreceli bir şey. Yani biraz daha somutlaştırırsak, açarsak tam olarak ne alacaklar gençlerimiz, bu konuyla ilgilenen gençlerimiz?
Bu konuyla ilgilenen gençlerimiz öncelikle imkanlarını tanımasını istiyoruz. Siz biraz önce söylediğiniz medya bazında bir çalışma. Tam onu biraz düzeltmek istiyorum. Çünkü biz sadece medya mesleklerini değil, bütün meslekleri tanıtmak istiyoruz. Ailelerin, bilhassa annelerin ve babaların sağduyularını güçlendirmek istiyoruz. Onları biraz uyandırmak istiyoruz. Çocuklarının eğitimleriyle uğraşmalarını istiyoruz. Teşvik etmek istiyoruz. Onlara bir türlü seslenmek istiyoruz. Tabii ki e, kısa filmlerimiz e, tamamen e, dünyalarını değiştirecek diye bir şey yok. E, zaten e, Türk ailelerimizin bilincinde var bu, çocuğumuz okusun, iyi bir yere gelsin. Türk ailelerimiz e, bunun tamamıyla bilincinde olduğunu düşünüyorum. Yalnız e, teşvikte bulunmadıklarını, yeterli teşvik olmadığını düşünüyorum. E, Almanya'da, e, bütün Avrupa'daki gençlerin çok büyük bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum. Ben e, kendim bir Türk genci olarak e, o potansiyelin kullanılmasını çok istiyorum. Yani gençlerimizi gördüğüm zaman onların zehir gibi olduğunu düşünüyorum. Onları e, elimden gelse hepsini elinden tutup bir yerlere yerleştirmek istiyorum. E, tabii ki bu mümkün değil. E, ailelerin görevleri bunlar, annelerin, babaların, velilerin görevi bunlar. Tabii ki Almanya'nın da görevi bu. E, bu yüzden bu proje zaten Ekonomi Bakanlığı'nın e, keşfettiği, daha doğrusu finanse ettiği bir proje, desteklediği bir proje. E, hem e, Baden-Württemberg eyaletinde, e, Baden-Württemberg Ekonomi Bakanlığı'nın desteklediği bu projede e, Baden-Württemberg'deki eksik kalifiye elemanlığı gidermek, hem de buradaki Türk gençlerini e, daha iyi entegre etmek, yani onları e, burada özgüvenlerini kazandırmak, onlara e, iyi bir pozisyon e, verebilmek.
Bütün hedefimiz bunlar. E, bu kısa filmlerle Ağaç Yaş iken Eğilir filmleriyle isminin de dediği gibi e, ağacı yaşken eğmeli, onları e, gençken, çocuktan, çocukluktan itibaren eğitmeli ve onlara yol göstermeli. E, bu konuda e, aileleri uyandırmak istiyoruz. Onlara biraz daha e, e, çocuklarıyla ilgilenmeleri için onları e, teşvik etmek istiyoruz.
Çok güzel, çok anlamlı buluyorum ben, hani şahsım adına söylüyorum bunları. Bu tür ciddi girişimler bence sadece Almanya'da değil, Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinde bizim insanımız adına olmalı. Peki bir ileriki aşaması ne olacak bu projenin?
Bir ileriki aşaması e, çok istediğimiz şey bizim e, Ekim ayında e, iki günlük çok büyük bir toplantı organize ediyoruz. Bu toplantıda Türk televizyonlarını Almanya'ya davet ediyoruz. Buraya Karlsruhe'ye, Z K M'e davet ediyoruz. E, ve onların burada kendilerini sunmaları, prezente etmelerini sağlayacağız. E, burada e, bu toplantıda bulunacak kişi endüstriden büyük şey, şirketler gelecek buraya. E, bunlar arasında Mercedes gibi, e, Porsche gibi, otomobil sektörü değil tabii ki sadece, büyük şirketleri çağırmak istiyoruz ve e, bu ikinci günü olacak toplantının. İlk günü de e, kurumları, kuruluşları, bakanlıkları, onları çağırmak istiyoruz. Türk televizyonlarını tanıtmak istiyoruz. Onlarla yapılabilecek projelere yol açmak istiyoruz. E, çünkü biliyorum ki Türk televizyonunun e, e, Avrupa'da çok büyük bir rolü var. E, hele de benim vatandaşlarım için, bizim için. Ee, ve Türk televizyonun var olması çok güzel bir şey. Ee, bu maalesef eskiden hiç böyle görünmüyordu. Sanki Türk televizyonu işte entegrasyonu önlüyor, e, onu engelliyor diye bir e, bilinç vardı. Ama ben bunu öyle düşünmüyorum. E, Türk televizyonun gayet çok iyi bir şekilde entegrasyon adına veya eğitim adına e, kullanılabileceğini düşünüyorum. E, ve bunu Z K M bizim enstitümüzde düşündüğü için e, bu imkanı sağlamak istiyoruz. Bu bir. İkincisi olarak bundan sonra e, oluşacak bütün projeleri tabii ki biz Z K M olarak desteklemek istiyoruz. Ve e, onun ardından e, güzel bir televizyon formatı kur, kurmak istiyoruz. Ve bu düşüncelerimiz e, zaten e, bu projeyi başlarken de vardı.
Doğru mu anlıyorum? Bu proje içerisinde ileriki aşamalarda bir uyum televizyonu kurulacak yayın anlamında. Çok güzel bir şey bu.
Evet, öyle bir düşüncemiz var. E, ve daha ilerideki projelerimizde demin de bahsettiğimiz gibi e, bu binanın altındaki e, akademide, e, medya üzerine yapılan eğitimlerde Türk çocuklarımızı, Türk gençlerimizi eğitebilmek, onlara bir e, yol göstermek, onlara bu imkanları verebilmek, e, onlara bu burayı tanıtmak. Önemli olan zaten bu. E, düşünün, şöyle bir şey düşünün, bir Türk genci buraya geldiği zaman, e, biraz bir şeyler gördüğü zaman onun ilgisini çekecek. Diyecek burası neresi, nasıl bir yer, burada ben ne öğrenebilirim?
Bunları e, öğrendikten sonra benim buraya girme imkanım var mı? Bunun için neler gerekiyor? Bunları araştıracak. Bunları araştırdıktan sonra ve bu çocuk bunu istedikten sonra o hedefine ulaşmayı isteyecek. Ve e, bu e, imkanı da biz e, gençlerimize vermek istiyoruz. Son olarak söylemek istediğim e, aslında çok şey var ama dediğim gibi kısa kesmek gerekiyor. E, Devir Değişiyor programını çok beğeniyorum. E, bunun için sizi tebrik ediyorum. Böyle güzel bir program e, yaptığınız için, ürettiğiniz için. Bütün Türklerimizi e, bu tarz programları izlemelerini istiyorum. E, güçlendirmelerini istiyorum kendilerini, ilerlemelerini istiyorum, geliştirmelerini istiyorum. Cesaretlenmelerini istiyorum. Çünkü cesaret olmadan, özgüven olmadan hiçbir yere varılmıyor.